Öyküm, hadi parkta oynayalım.
Burada. Hadi oyumun da burada.
Hadi oyna bakalım. Kaydıraktan kaysana, çok güzel park. Bakın. Ezan da okunuyor.
Evet.
Orada da köpek var.
Nerede?
Paşa.
Paşa nerede?
Şurada.
Parkın. Aa,
Sana bakıyor. Uyuyacak galiba.
şuraya sallanayım.
Hadi sallan. Hmm. Salıncak çok güzel. La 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 la. La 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 la.
Arkamda babam.
Ne kadar güzel kaydıraklar var. Yeşil kaydıraktan kaymak ister misin?
Ben duyuyorum galiba babam telefonla ne yapıyorsa babam.
Evet, ne yapıyorsa baban. Yanımıza da gelmiyor. Merak ediyorum.
Kayıyorum.
Hadi kay bakalım.
Kayıyorum, hazır mısın?
Hazırım, hadi gel. Woo! Wow, harika.
Yine kayacağım.
Hadi, çok eğlenceli park değil mi? Aa, baban geliyor.
Evet.
Gel babanın yanına gidelim.
Baba ne oldu?
Ne oldu?
Ya şurada bir tane canavar gördüm ben ya.
Ne? Ne canavarı?
Evet ya.
Nasıl yani?
Böyle yeşil dilli bir canavar. Köyde canavar mı var acaba?
Aa, ya Öyküm canavar diyor baban.
Şu binanın arkasında var.
Ya bir şey diyeceğim, ben merak ettim. Uzaktan baksak mı?
Ama bilmiyorum, garip garip sesler çıkarıyor.
Ya Öyküm?
Öyküm sana bakalım mı?
Ama bunu tanıyorum.
Nasıl yani?
Tanıyor musun?
Evet.
Nasıl tanıyorsun ya?
Tahmin ettiğimiz kişi mi Öyküm?
Bilmiyorum, yeşil tane yeşil böyle dili var. Çok
Bir
Yeşil dilli canavar
saçma bir ses çıkarıyor.
bir, bir anda bu evde de
Öyküm. Görmüştük onu. Hadi gel.
Evet.
şöyle ben dermiştim, görmüştüm, arkadaş olmuştum.
Ama çok yaklaşmayın Öyküm. Öyküm hayır.
Benim
Uzaktan bakalım.
arkadaş olmuştuk bununla. Bir anda benim kafama
Hayır ama çok yaklaşmak yok.
Hii, kafana mı vurdu?
Haberiniz olsun Öyküm. Tamam mı?
O zaman uzak duralım.
benim kafama vurdu yaşıyor.
Ama ben çok merak ediyorum. Gerçekten şu an görmek istiyorum.
Ay uzaklaşın sizin de kafasınıza bu yana.
Tamam, yaklaşmayalım.
Oraya saklanmışlar Öyküm.
Kafamıza falan vurur da. Ay.
Binanın orada arkasında.
Aa evin içinde.
Hayır evin içinde şuraya saklanmış.
Ay çok korkunç. O beyaz şey de onun arkasında mı?
Aa şurada duruyor, şurada duruyor.
Of. Ah.
Arkada duruyor.
Ya tamam.
Arkada duruyor.
Durun ben bir gidip bakayım. Ay,
Gördünüz mü?
Öyküm bakıyor. Aa evet.
Gördüm. Aa, dikkat et bak şurada var ya.
Aa, ay.
Biliyor musun?
Öyküm. Bize bize bakmıyor şu an. Gitmeyin, gitmeyin. Bakmasın bize.
Öyküm gel.
Aa, he. Şu an size bakıyor. Ağacın arkasına saklanın. Beni görmedi. Saklanın. Ben de ağacın arkasına saklanıyorum. Evet. Ay, Ay orada. Bizi görmez inşallah. Öyküm ne yapacağız? Ne yapsak ki? Ha? Ne yapsak?
Şey olmasın, yakalamasın bizi ya.
Hayır ya.
Şey
Ay.
Geliyor mu?
Geliyor gibi sanki.
Geliyor galiba.
Geliyor. Ha. Geliyor. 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 Öyküm gördü sizi, geliyor. Öyküm karşında. Öyküm geliyor. Geliyor. Ah, geliyor. Geliyor size. Kaçın. Aa, kapıdan kapı. Aa, nereye gitti? Aa, burada. Geliyor. Geliyor, kaçın. Kaçın kaçın ya, kaçın. Ay ben ne yapacağım? Of. Ay Öykümle Cemal'i takip ediyor. İnanmıyorum. Evet, ağacın arkasına saklandılar. Ben de burada durayım bari. Ay tam önlerinde, inanmıyorum. Ay görecek ki ödüm kopuyor şu an. Ay. Ay of. Ya bir git ya. Nasıl kurtulacak Öykümle Cemal, görmüyor şu an Allah'tan. Beni de görmüyor galiba. Of canavar git. Ay ne yapıyor? Nereye gidiyor? Ay. Aa, susasmış, su içecek. Hemen Cemal'le Öyküm'e diyeyim de o su içerken kaçalım. Evet, su içmeye geldi bak. Aa, hadi içsene orada. Evet, yaşasın. Cemal, Öyküm, Öyküm su içiyor şurada.
Nerede?
Hadi hadi hemen kaçın.
Nerede?
Su içiyor, kaçın. Kaçın, biz niye yanına geldiysek bunun ya.
Hadi.
Of hadi kaçın kaçın. Nereye gideceğiz? Ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Bizi takip eder mi? Bir şey değil mi? Siz giderken hep peşinizden geldi.
Neyse eve gidelim de eve saklanalım olmadı.
Öyküm. Tamam hadi kaçın o zaman.
Eve kilitleyelim. Koş Öyküm.
Öyküm kaç. Ay gidelim. O da su içsin, ne yapıyorsa yapsın.
Öyküm kovalıyor herhalde ya.
Evet, Öyküm'ün peşinden geliyor.
Öyküm. Bence Öyküm'ün renkli tokalar olabilir mi?
Olabilir, renkli tokaları mı dikkatini çekti acaba?
Hı, Öyküm. Var gel. Bizi.
Öyküm, yeşil dilli canavar neden senin yanına geliyor?
Neden seni takip ediyor biliyor musun? Renkli tokalarından dolayı.
Onları mı almak istiyor acaba?
Evet.
Yeşil tokan var ya, o yeşili çok seviyor. Yeşil dilli canavar ya, onu yiyecek galiba.
Hmm, yeşil değil. Hemen gitmemiz lazım. Geliyor mu?
Ay yiyecek mi arıyor?
Su içiyor herhalde.
Evet, su içiyor.
Hala su içiyor. Gel.
Hadi gidelim. <gasps> Aman tanrım, bizi takip ediyor. Cemal, şuna bak. Burada baksana, kapının orada.
Öyküm.
Öyküm, bu, bu canavar seni takip ediyor.
Öyküm.
Bak şu an arıyor bizi. Traktör varmış, traktörün arkasına.
Evet.
Evet.
Onu öldürelim mi?
Nasıl öldüreceğiz ki bunu? Bakın şu an var ya, etrafa bakıyor. Öyküm saklan, sakın çıkma. Öyküm sakın çıkma. Ya saklanın, şimdi görecek Cemal, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Öyküm saklan, traktörün arkasına saklan. Görmesin seni. Hala bakıyor Öyküm. Bu var ya, yeşil tokanı istiyor senin galiba. Yeşil her şeyi alıyor ya. Of.
Şey diyeceğim.
Şuna bakın, etrafa bakıyor. Ne diyorsun?
Daha önce de görmedim.
Tüm yeşil ayırdı.
Evet evet baksana.
Bunlar olmuş.
Evet bakıyor şu an. Ne yapacağız? Buradan çıkmamalıyız. Şu an görmüyor bizi.
Gelirse gel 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 gel. Gel gel.
Sen sen öl- öldürebilir misin?
Niye?
Cemal sen ne yapacaksın? Nasıl kaçıracaksın onu? Kaçır hadi.
Dövmeyeceğim.
Nasıl döveceksin? Onunla mı dövün? Hadi dövün o zaman ya. Cemal. Öyküm sen sakın gitme. Senin tokanı almak için saçını yolar şimdi ya kafana vurur. Baban gidiyor. Ay çok korkuyorum. Hayır hayır Cemal. Ne olur sana bir şey olmasın. Ay bak gördü galiba. Ay bak bak sinirleniyor bak. Ay ay. Ay tamam Cemal gel gel. Ay kaç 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 kaç. <laughs> Oh çok şükür arkadaşlar. Arkadaşlar kurtulduk.
Ha?
Gitti yeşil dilli canavar.
Kurtulduk değil mi? Hadi gel.
Evet. Hızlı olmamıza gerek yok.
Aa bunlar da
Evet Öyküm kurtulduk Öyküm. Çak. Bıraktı peşimizi. Artık senin saçını yolmayacak, kafana vurmayacak. Baban dövdü ya, korktu galiba.
Evet.
Bir daha gelirse o zaman Cemal sen döversin artık. Yapacak bir şey yok, tamam mı?
Döverim de sürekli saldırırsa Öyküm ne yapacağız?
Yani işte şu, şu, şu değneği hiç yanımızdan ayırmayalım biz.
Öyle mi?
Evet, yeşil dilli canavar gelirse onunla biz dövelim, korkuyor en azından. Evet artık hızlan olmamıza gerek yok. Evimiz...
İnek kakası gördün mü?
Evet inek kakası var her yerde, kokuyor.
Kokuyor değil mi kızım ya?
Artık hadi evimize gidelim arkadaşlar. Oh rahatladım çok şükür.